Oğlum. Oğlum gel.
Anne! Ne oldu?
Ay.
Anne ne oldu?
Ah.
Anne!
Ah fenayım çocuğum, artık gidiyorum. Oh. Gitmeden sana söyleyeceklerim var. Ah. Ah. Bak evladım. Ben artık yolcuyum. Anlaşıldı bu iş. Sana hayatım boyunca unutamayacağım ve beni hep mutlulukla anacağım bir şey bırakmak istiyordum. Uzun zamandır bunu saklıyordum ama artık saklamama gerek kalmadı. Ah, bunu al. Ah. Eh, senin için büyük bir sürpriz bu oldu biliyorum. Hayatını güzel güzel bununla idare edersin artık. Tamam mı yavrum? Hadi elveda. Hmm. Ah, her şeyin sonu var. Benim de sonum geldi. Demir almak günü geldiyse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Ah!
Bu işimi görür. Sanırım tarif ettiği yer burası. Bu ne lan? Bu ne?
Sadece şakaydı.
Hep şakacıydım be anne.